Öğreten Sosyal Bilgiler kanalından tekrar merhaba sevgili sosyal bilgiler canları. Nasılsınız? İyisinizdir. Bugünkü konumuz yine 7. sınıfın 2. ünitesinin önemli bir kazanımı olan Padişah 3. Selim dönemi ıslahatları. Çocuklar, Osmanlı Devleti'nde ilk defa en köklü ve geniş kapsamlı yenilik yapan padişah 3. Selim'dir. Nizam-ı Cedid, yani Türkçe anlamıyla yeni düzen adı verilen yenilikler yapmıştır. Bu yeniliklere geçmeden önce ilaç gibi bir bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ilaç gibi bilgimiz neymiş? Kağıdımızın sol tarafındaki kelimeye bir bakalım. İlaç gibi bilgimizin ıslahat. Islahat, Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı örnek alarak yaptığı yeniliklere denir. İsterseniz bir daha tekrarlayayım. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı örnek alarak yaptığı yeniliklere biz ıslahat diyoruz. Anlaşılması, okunması aslında kolay bir kelime ama Osmanlı Türkçesi olduğu için anlamını öğrenirsek daha iyi olur kanaatindeyim. Evet sosyal canlar, Padişah 3. Selim döneminde yapılan ıslahatlara dilerseniz bakalım. Ben rakamladım. Bir numaralı rakamdaki devlet sorunlarının çözümü için layihalar yani raporlar hazırlattı. Çocuklar, layiha rapor demek. Yani 3. Selim ıslahatları, yenilikleri yapmadan önce bir takım konunun uzmanı kişilere ıslahatlarla ilgili raporlar hazırlattı arkadaşlar. 2 numaraya baktığımızda Avrupa'yı yakından takip etmek için daimi yani sürekli elçilikler kuruldu.
3. Avrupa örnek alınarak modern tarzda Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Sultan 3. Selim baktı Yeniçeri ocağının düzeleceği yok. En iyisi dedi Avrupa tarzında yeni ve modern bir ordu kurayım. Ve bu orduya da Nizam-ı Cedid adını verdi sevgili arkadaşlar. Evet, 4 numaraya baktığımızda yapılacak ıslahatların giderlerini karşılamak için İrade-i Cedid adıyla yeni bir hazine kuruldu. Çocuklar, her ıslahatın bir de finansman kaynağı olmak zorunda. Sen yenilikleri yapıyorsun güzel, ıslahatları yapıyorsun güzel ama bunun da bir ekonomik kaynağı lazım. İşte 3. Selim bu ekonomik kaynağı sağlayabilmek için İrade-i Cedid isimli bir yeni hazine kuruyor. Evet, devam ediyoruz dersimize. Dilerseniz diğer kartımızı çıkaralım. Evet, bunu yan tarafa alalım. Kartımızı çevirelim. Yerleştirelim. Evet ve 5 numara. 5 numaraya baktığımızda Batı dillerinde yazılmış önemli eserler Türkçe'ye çevrildi. Özellikle çocuklar bu eserlerden en önde gelenleri Fransız yazarların yazdığı eserlerdi. Fransızca bu dönemde Osmanlı Devleti'nde bayağı bir etkili oldu. Bugün günümüzde nasıl İngilizce hemen hemen her ülkede konuşuluyorsa o dönemlerde de bir Fransızca öğrenme modası vardı arkadaşlar. 6 numaraya baktığımızda Sultan 3. Selim döneminde Kara Mühendis Okulu açıldı. Sevgili 7. sınıf öğrencileri. Sonuç. Sonuç ne oldu öğretmenim? Dilerseniz sonuca da bakıp dersimize son verelim. Sonuç, ünlü bir bestekar olan 3. Selim ıslahat karşıtı kişiler tarafından Topkapı Sarayı'nda şehit edildi arkadaşlar. Maalesef 3. Selim yaptığı ıslahatların sonucunu göremeden ıslahat karşıtı kişiler tarafından Topkapı Sarayı'nda elin bir şekilde şehit edildi. Evet, Öğreten Sosyal'ın değerli canları, değerli kuşları, değerli güzelleri, bugün de geldik dersimizin sonuna. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Öğreten Sosyal'den ayrılmayın diyorum. Unutmayın, sizlerin desteğiyle videolarımız devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.